Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F NAF ikiye başlıyoruz ve kardeşime oyunu öğreteceğim. Gel buraya otur lan. Otur şuraya. Otur lan. Otur dedim sana. Hayır. Gel şuraya.
Buradayım.
Bir gece oynayacağım. Kendisi oynamayı bilmiyor. Ben de onu oynamayı öğreteceğim. Şimdi. İndirin.
Yok.
Şimdi bak. Buradan şu Foxy geldi ya buraya.
Allah.
Şunu kapat.
E, beş kere vuruyorum, sonra maskeyi takıyorum, sonra maskeyi çekeceğim.
Hayır bak. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Sen böyle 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 bir şeyler yapıyorsun bak. İlk önce başlarken şu, şunu yapacaksın.
Evet.
Bir Foxy Moxy varsa bir, iki, üç, dört, beş bunu yapacaksın. Sonra bunu yapacaksın.
Maskeyi takacağım.
Sonra kameraya gireceksin. Buraya geleceksin. Buna basılı tutacaksın. Dolduracaksın. Sonra şunu maskeyi takacaksın.
Bekleyeceğim.
Bek, böyle sağ sol yapacaksın maskeyle. Bu. Ventlerden yaratık gelirse yaratıklar için bak yaratıklar için
Yarıta üstü koyuyor.
şunu koyuyorsun, tamam mı? Şurada şu ventlerden gelenler için de gene bunu koyuyorsun. Şuradan gelen Chica'dır, Mica'dır hepsi buradan gelince maskeyi koyuyorsun, tamam mı?
Ya ben şey merak ediyorum. Balon ba, ba, balonla uç gelince ne yap?
Maskeyi bekletiyorsun. Oğlum onlar zaten ventten geliyor.
Ya o uç.
Maske balon balon boy şuradan gelince bunu takıyorsun, bitiyor.
Al.
Sonra şuradan
Gülüyor. Geldi be.
şuradan vent sesi geliyor ya.
He.
Vent sesi geldiği zaman çıkartıyorsun. Bunu da doldurmayı unutmuyorsun. Bak şimdi. Bak şimdi. Buradan gelenlerden sadece Foxy şey yapmaz. Gerizekalı. Heh. Buradan sadece gelenlerden Foxy
Freddy.
maskeyi anlamaz. Freddy anlıyor.
Doğru.
Freddy de anlamıyor. Freddy de gerizekalı. Kendi tanımıyor.
Freddy kendim tanıyor gelecek.
Yok tanımıyor. Ben daha iyi biliyorum şu oyunu senden ya.
Tam Freddy gelince maskeyi tak bekle.
Hani böyle yaratıklar geliyor ya arada bir. Daha demin yaşadım zaten altıncı gecede böyle. Kalıyorlar ya böyle.
He.
Orada maskeyi hemen indirmen gerekiyor. Yoksa tam giriyor.
Ben indiriyorum da sen bekle.
Beklemen gerekiyor. Eğer indir, hızlıca indirim.
İndir indir. İndir oğlum. Yani direkt ana G T C T R L yerine Windows'a basıyorum. Hiçbir sıkıntım yok bence.
Onu dolduralım.
Bakalım. Ben sesi gelmiyor. Devam.
Geldi.
Olmaya başladım.
Oğlum o basit gelince.
Ya bir iki üç dört beş yap. Maskeyi tak, maskeyi tak bekle.
bir, iki, üç, dört, beş.
Maskeyi tak bekle. Tamam. Çıkar çıkar, o kadar çok bekletme. Evet. Gider birazdan.
Ofisi.
Yanlışlıkla bir oyuncağa basmışım.
Ben basmam abi. Vallahi o bastı ya. Abicim ben bas.
Daha birinci gecedesin. Bekle. Aynen öyle. Daha birinci gecedesin.
Ama ben basmadım.
Allah Allah Allah. Freddy geldi.
Maskeyi mi takayım?
Maskeyi tak bekle.
Gidiyorum gidiyorum, ne yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum, hadi dışarı. Bazen gitmeyebiliyorlar. O kadar bekletme. Kokusu gelirse sikere böyle yani.
Bir...
Buraya ışık veriyorum mal. Böyle
Hadi git sen de artık.
benim yayınlarımı izle, yayınlarımı izleyebilirsiniz. Yayın geçmişlerimi. Benim ne kadar iyi oynadığımı biliyorum.
Oğlum sen kimsin? Senden.
Egoistlik yapmak gibi olmasın. Gene hızlı oynuyorum.
Tamam. Ay oyna.
altıncı ve beşinci geceyi geçtim. Bitirdim bu oyunu. Ben bu oyunu bitirmek çok zor.
Artık git lan. Ay yiyeceğim ha. Hepsi.
Birinci geceyi daha geçmek.
Kim zorlanıyorsa söyle yardım edelim. Asıl parçası. Yerimiz belli. Ses geldi. Şerefsizim şerefsiz.
Ventlerden geliyorlar. Bekle, hemen takma lan, bir gözüktüğünde takma. Yersin.
Abi. Abi ne yapayım?
Bir tak bekle.
Bu kadar bekleyip çıkarayım mı?
Çıkar. Gider birazdan.
Ses geliyor. Ses deneme bir şey.
Altı. Bekle bekle, maskeyi tak, maskeyi tak. Bekle, ben sesi duyana kadar aç.
Sen söyle.
Bak gel. Duyuyor musun? Yani çıkar çıkar bu.
Çıkarayım mı?
Ben sesi duydum. Aa işte git. Tamam.
Ama olun hepinizi delerim ha. Aman o.
İkinci geceye devam.
Bunların kafası itik. Oğlum siz ne bakıyorsunuz lan? Bunlar hayırdır ya? Elime vurdun senin o elini.
Sikerim ızdırabını sus lan.
Ay dedi.
Ya oğlum o geziniyor şu an. Onun, onun geziniyor. Gelse ventten gelir. Yok yok yani. Rahat dur. Bu oyun çok saran bir oyun aslında.
Saat iki benim flash. Ya am. Ya Freddy benim senden çektiğim ne ya? Ben bu Freddy'yi döverim ha. Herkesin canı bir mermi değil mi kardeş? Özür abi. Kendi kafamız.
Bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl? Daha da önce cumartesiydi. Bugün günlerden pazartesi.
Arada bir gün var. O şarkıyı yapan öldüresim var. Arada bir gün var lan. Çok fazla mı? Günlerden ne mesela?
Aptal.
Günlerden ne? Abi, abi.
Bekle, bekle. Bekle. Ben sesi duy. Tamam. Ah Leyli, ah Leyli. Ah Leyli. Çıkar, çıkar, çıkar artık. Ya Foxy var bir de ya. Al.
Abi çok korkuyorum şu an.
Al mal tak. Hani Foxy insaf etti oğlum.
Adam olsun lan.
Foxy maldır bir geri gitti.
Ya haklı ya.
Ah Leyli, ah Leyli.
Şerefsizin hadi ya. Kimsin lan sen? Ya Freddy az önce geldin gittin ya. Gerizekalının çocuğu. İlla kafana mı?
Bu arada benden öğrenebilirsiniz. Ben de size öğrettim arkadaşlar. Anladın mı?
Ben onlara öğrettim kardeş.
Gerçek mızrabı sus lan.
Özür dilerim abi. Gün günlerden de ben
Bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl? Daha önce cumartesiydi. Günlerden pazartesiymiş.
Abi.
Ee, Vent'ten şey geliyor. Mangle geliyor.
Abi. Ağzı açıldı bunun ama.
Vent'ten Mangle gelecek.
Bekleyeyim. Abi. Abi.
Chica gelmiş. Chica. Chica maskeyi tak mal. Bekle. Sen sesi gelmesini bekle. Geldi. Çıkar çıkar çıkar.
Abi orada ışık gelmiyor.
Saatin kaldı çok.
Işık yanmıyor olabilir o. Orada şu an animatronikler geziyor o yüzden. Tak tak maskeyi tak, acil tak. Acil. Yukarıya çıktı, kaybettim. Mal. Malsın sen.
Daha bekleyeyim mi?
Kaybettim.
Vereyim mi? Vereyim mi? Ne söyle artık? <laughs>
Jumpscare yedim.
Ha oradan. Oğlum senin. Hadi ya. Seninle mi uğraşacağız ya? Kamerayı açmam bekliyor şerefsiz çocuğu.
Foxy'den yedim. Foxy'den yedim. Oğlum ikinci geceyi geçemiyorsun daha ya.
Özür dilerim. Neyse. Günlerden cumartesi. Mütecam. Abi bu niye bu kadar hızlı ya?
Aferin ha, iyi iyi güzel, yine iyi oynuyorsun ha. Bak dediğimi yapıyorum.
Ya Foxy misin nesin ya?
bir iki üç dört beş yap. Işığı bir beş defa vur onu.
bir, dört, beş.
Aynen öyle sayarak. Kolay kolay gitmez ama o ışığı vurduğun zaman bir şey yapmaz sana.
Yapamaz lan. Bunu yaparsa o etnik ya ama öyle de olmuyor abicim. Bak.
Umarım kamerada gözüküyorumdur lan.
Şu an.
Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı. Daha bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kardeş mal gibi olduğu için orada maskeyi indirmek yerine ee, indirmemeyi tercih etti. Tekrar maskeyi indirdiğimiz için özür dileriz.
Ben özür.
Hepinize görüşürüz.
Evet.